Merhaba sayın seyirciler. Beni tanıdınız mı? Herhalde böyle saçlı bıyıklı görünce yadırgamışsınızdır. Peki şu delikanlıyı hatırladınız mı?
Oh, merhabalar sevgili seyircilerim. Görüşmeyeli nasılsınız, iyi misiniz? Hepinizi çok özledim ya. Bir film daha olsa da gene hep beraber olsak diye can atıyorum vallahi. <laughs> Ya, işte böyle.
Affedersiniz, alışkanlık. Ya, işte böyle. Evet, ben Rüştü Asyalı. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarken, bizim Keloğlan'ın dileğinin yerine geldiğini de hemen müjdeleyeyim. Evet, bir filmimiz daha var sizlere. Yani ikinci filmimiz. Radyolardan dinlediğiniz Keloğlan Aramızda. İlk filmimizin gördüğü büyük ilgi bizi çok heyecanlandırdı. Biz de varımızı yoğumuzu seferber edip, kolları sıvadık ve sizlere yeni bir film hazırladık.